Efendim ömür biter, yollar bitmez. Benim de Türkiye gezilerim hiç bitmez. Evet, Meltem'le zirvedekiler yurdumuzu karış karış gezmeye devam ediyor. Neredeyiz efendim? Çok özel bir kent. Evet, Adıyaman'dan bu hafta sesleniyoruz. Çok özel konu ve konuklarımızla zirvede bir programla. Evet, bu hafta da sizlerleyiz. Ekranlarınızdan ayrılmayın. Zirvede bir program Meltem'le Zirvedekiler başlıyor.
Meltem Dikici bir tarih ve kültür kenti Adıyaman'da bu hafta. Bir kültür kenti Adıyaman, yerli ve yabancı turistlerin de ilgi odağı. 1987'de UNESCO tarafından Dünya Mirası ilan edilen Nemrut Dağı, 1988 yılında tesis edilen Nemrut Dağı Milli Parkı'yla korumaya alınmış ve bölgenin turizmde ilgi odağı haline gelmesini sağlamış. Kent cazibesini hala korumaktadır. Damak lezzetleri, yerel gelişmeler, turizm ve dahası az sonra Meltem'le Zirvedekilerde. Şimdi Meltem Dikici'nin bu hafta zirve konularına göz atalım. Adıyaman'da yerel kalkınmayı zirve konuğumuz Başkan Doktor Süleyman Kılınç'tan öğrendik. Ceviz, nar, bademiyle ünlü Kahta'dan çok özel. 02 Pusula İnşaat Mühendislik bünyesinde Osmanlı konutları geçmiş tarihi yaşatmayı hedeflerken konforu ve ferahlığıyla ev sahibi olanlara huzur vermeye devam ediyor. Yeni projeleriyle Yönetim Kurulu Başkanı Orhan Bilgiç zirve konuğumuz oldu. Damak lezzetleriyle Adıyaman. Sait Usta çiğ köfte yapar da biz yemez miyiz? Yöresel türküler eşliğinde Adıyaman lezzetleri. Acının üzerine bir de tatlı yiyelim dedik. Şillik tatlısıyla yöresel lezzetlere devam. Ramazan Usta'dan tatlı şov. Besni tavası, üzümü ve Antep fıstığıyla bir başka güzel ilçe Besni. Başkan Eyüp Mehmet Emre'nin Su Gözü Mesire alanında yörenin lezzetleriyle gerçekleştirdiği muhteşem manzaralı, oksijen dolu bir röportaj. Çelikan'da geleceğe taşınan projelerle ilçe yöneticisi Mustafa Bulut zirve konuğumuz oldu. Hepsi şimdi Türkiye'nin en çok gezen programcısı Meltem Dikici'nin sunumuyla Meltem'le Zirvedekilerde.
Adıyaman programımızda ilk olarak sevgili seyirciler yerel kalkınmayla başlayalım. Bakalım bu kentte yerel kalkınmada zirvede projeler, zirvede gelişmeler nelermiş? Buyurun.
İlk olarak Adıyaman'da gelişmelere ve yatırımlara kameralarımızın yönünü çeviriyor. Kentin yerel yöneticisi Başkan Doktor Süleyman Kılınç'ı zirve konuğumuz olarak ağırlıyoruz. Yerel kalkınmadaki faaliyetlerini ve Adıyaman hakkında düşüncelerini almadan evvel Doktor Süleyman Kılınç'ı sizlere tanıştıralım. Doktor Kılınç 1965 yılında Adıyaman'da dünyaya geldi. İlk orta ve lise tahsilini Adıyaman'da tamamlayan Kılınç, 1985 yılında Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesini kazandı. 1991-92 yılları arasında Kütahya'da çalıştı. 1993-1998 yılları arasında Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde beyin cerrahi uzmanlığını tamamladı. 1998-2000 yılları arasında İstanbul'da, 2000-2012 yılları arasında Adıyaman Devlet Hastanesi'nde beyin cerrahı olarak çalıştı. 2012 yılından itibaren Adıyaman Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde görevine devam etti. 2014 yılından itibaren Adıyaman Üniversitesi Tıp Fakültesi Beyin Cerrahisi Anabilim Dalı öğretim üyeliği ve başkanlığı yapmıştır. Adıyaman'daki görevi süresince Adıyaman Kamu Hastaneler Birliği Tıbbi Hizmetler Dairesi Başkanlığı, Tıp Merkezi'nde Başhekimlik, Devlet Hastanesi'nde Başhekim Yardımcılığı, Adıyaman Tabipler Odası Başkanlığı ve Onur Kurulu Başkanlığı yaptı. 31 Mart 2019 Mahalli İdareler seçiminde halkın teveccühüyle belediye başkanı seçildi. İyi düzeyde İngilizce bilen Başkan Kılınç evli ve 3 çocuk babasıdır. Şimdi sözü Meltem Dikici'ye bırakıyor, zirvede bir sohbetle sizleri baş başa bırakıyoruz.
Öncelikle bir Adıyaman diyelim. Adıyaman denince aklımıza neler gelir? Bu güzel kentin kültürel değerleriyle birlikte neler karşımıza çıkıyor?
Şimdi Adıyaman tabii tarihine baktığınız zaman kuzey ile güneyin, doğu ile batının aslında kavşak noktası. Aynı zamanda 20 küsür medeniyete ev sahipliği yapmış bir il. Yine hakeza bereketli hilal dediğimiz Mezopotamya topraklarının kuzeyine yerleşmiş bir ilimiz.
Efendim tabii buranın turizm potansiyeli de çok önemli. Yıl içerisinde oldukça fazla turist ağırlanıyor, yurt içi yurt dışı olsun. Neler yapılıyor turizm adına? Buraya geldiklerinde nereleri gezecekler sevgili seyircilerimiz?
Şimdi burada biraz önce bahsettiğim gibi tarihi kültürel alanlar noktasında müthiş bir potansiyele sahibiz. Ama bu potansiyelin sadece Adıyaman'a has bir zenginlik olduğunu düşünmüyorum. Tüm Türkiye'nin zenginliğidir. Hatta dünyanın mirasıdır. İşte biraz önce bahsettiğimiz gibi Nemrut İlk planda olmak koşuluyla yanı başımızda Perre Antik Kenti var. Bununla birlikte Cendere Köprüsü var. Romalılardan kalma. Belki tek köprüdür. Yine hakeza Romalılardan kalma Kızilin Köprüsü vardır Besni tarafında. Bununla birlikte bizim eski Kahta Kalesi dediğimiz müthiş bir zenginlikle birlikte hem Komagene hem Memlüklara kadar böyle bir tarihi kültürel dokuya sahip bir yapı. Bu tarihi kültürel zenginlikle birlikte inanç turizmi açısından Adıyaman belki çok tanınmıyor ama Safvan bin Muattal dediğimiz sahabe, bilmiyorum duydunuz mu? Bu Kur'an-ı Kerim'de ifk hadisesi vardır. Hazreti Ayşe iftira atılan bir hadise vardır. O sahabe Safvan bin Muattal'dır. Dolayısıyla inanç turizmi açısından, biraz önce bahsettiğim tarihi kültürel turizm açısından, coğrafi turizm açısından, su turizmi açısından, doğa turizmi açısından Adıyaman müthiş bir potansiyele sahip.
Biraz da gastronomi kenti tabii burası. Lezzetler de, damak lezzetleri de önemli. Biraz ondan da bahsedelim. Sonra projeler diyelim. Neler çıkıyor burada karşımıza?
Şimdi burada bizim mesela özellikle yaz için diyeyim en basitinden domates tavamız müthiştir. Çiğ köfteyi zaten hiç söylemiyorum. Çiğ köftemiz vardır. Bununla birlikte mercimek ağırlıklı yemeklerimiz vardır. Köftesinden tutun da pilavına kadar. Hıtaplarımız vardır. Kavurmalı hıtabımız vardır. O çeşitli otlardan, özellikle baharda çıkan çeşitli otlardan yapılan bir hıtabımız vardır. Tatlı noktasında tene helvası dediğimiz, peynirli helva dediğimiz müthiş bir zenginliğe sahip. Yoğurt ağırlıklı çorbalarımız vardır. Özellikle bu yöreye has. Dolayısıyla her ne kadar laboratuvarda incelenmemiş olsa bile bu medeniyetlerin, bu tarihi kültürel zenginliğin uzunluğun beraberinde getirmiş olduğu bir gastronomi kültürü, bir zenginliği var. Tabii bunu tanıtmak isteriz. Her ne kadar bir takım tanıtım şeylerimiz olmuşsa da, festivallerimiz olmuşsa da bunu daha da güçlendirip biz geçen sene başlattık gastronomi festivalini. Ama ileriki senelerde bunu çok daha güçlendirip devam edeceğiz.
Efendim projeler diyelim. Neler değişiyor, neler yapıyoruz?
Şimdi şöyle, şunu söyleyeyim. Biz tabii gelmeden önce projelerimiz vardı. 5-6 tane böyle ana projelerimiz vardı. Çok şükür bunlar ya ihale aşamasında ya bitmek üzere. İnşallah hepsi bitecektir. Bu anlamda tabii bizim yeraltı ile ilgili sıkıntılarımız vardı. İşte bununla birlikte altyapı dediğim gibi bir takım sıkıntılar vardı. Onlarla ilgili yaklaşık 40 milyon euroya yakın bir hibe programı var. Az çok bir tanesi İhale aşamasında özellikle yağmur suyu, kanalizasyon suyu ve şeyle alakalı içme suyuyla ilgili şu an ihale aşamasında ve hibe tamamen. İnşallah bu altyapı noktasında bir sıkıntımız kalmayacak. Eğer bu hibe onaylanırsa ki bir kısmı onaylandı, bir kısmı da onaylanmak üzere. Bu altyapı, üst yapıyla birlikte bizim çok ciddi bir şekilde yeşil alana ihtiyacımız var. Bu yeşil alanla ilgili de tabii Cumhurbaşkanımızın da tabii hep mitinglerde de vurgulamış olduğu millet bahçeleri, yatay mimari noktasında. Bu anlamda bizim 450-500 dönüme yakın bir 500 hatta 550 de olabilir. 550 dönüme yakın bir millet bahçesi düşündüğümüz biz bir alanımız var. Tam şehrin girişi. Kentsel dönüşümde bizim eski mahallelerimiz var. Mara, Musalla ve Ulu Cami dediğimiz eski mahalleler. Bunlarla ilgili de şu an son safhaya geldi. TOKİ yine hakeza biz onları davet ettik. İnşallah umut ediyorum ki yakın zamanda onlar da başlayacak. Bu hakeza bizim maalesef vahşi depolama dediğimiz çöplerin maalesef bak birkaç ilden biri de biziz. Ama onunla ilgili düzenli depolama alanı oluşturduk. İhalesi yapıldı, sözleşmesi imzalandı, o da oraya taşınacak. Yine kültür sanat noktasında özellikle gençlerimizin zaman geçirebileceği, gençlerimize hitap edecek bir takım faaliyetler noktasında da bu hafta içinde umuyorum büyük ihtimalle ihaleye çıkacağız. Ciddi bir kültür merkezi, devasa bir kültür merkezi noktasında da gereğini yapacağız. Bir de tabii bu tarihi kültürel destinasyonlardan bahsederken işte Nemrut'tur, Cendere'dir, Perre'dir. Fakat bunlarla birlikte ekosistemi güçlü tutmak lazım. Ekosistem nedir? İşte turist geldiği zaman rahat yemek yiyebileceği, konaklayabileceği, zaman geçirebileceği alanlar, alışveriş yapacağı alanlara ihtiyaç var. Bu anlamda da bizim Oturakçı Pazar dediğimiz 300 yıllık bir şeyimiz var, bir alanımız var. Buna yönelik de biz oranın restorasyon noktasında projesi yapıldı, ihalesi yapıldı, sözleşmesi imzalandı. İnşallah esnafı da ikna edebilirsek oraya başlayacağız. O da dediğim gibi bu turistlerin gelip de zaman geçirebileceği yer noktasında bizim için çok ciddi bir kazanım olacak.
Yani bu kadar güçlü bir tarihi olan, bu kadar kültürel bir zenginliği, coğrafi zenginliği olan bir ilimizin hem bu tarihi turistik yerlerini dolaşma noktasında Nemrut'tur, işte eski Kahta Kalesi'dir, Cendere Köprüsü'dür, Kızılin'dir, Perre'dir ve aynı zamanda Adıyaman insanını tanımak için tüm dostlarımızı Adıyaman'a davet ediyoruz. Seve seve misafir ederiz inşallah.
Evet efendim, biz de çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Başarınız daim olsun, yolunuz açık olsun efendim.
Eyvallah, sağ olun.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.